Sana köpek aldık git ve pet shop'tan istediğini seç. Peki bir şey soracağım ben bu kadar hayvanla ne yapacağım hayvan çiftliği mi kuracağım? Madem seçebiliyoruz en zekisini seçelim o zaman. Havlasın yeter. Benzin istasyonundan filiz bir alıp köpeğinle beraber oyna. Bak şimdi beni iyi dinle yapacağım şey gerçekten çok basit beni beni nerede ne? diyor yüzün orada mısın tamam çok oradan mı havlıyorsun gel merak ediyor tamam bak elimde bir şey var onu fırlatacağım sen de koşa koşa bana onu getireceksin şu hareketlere bak Firiz bir daha kolay yitirdim şaşırttın beni geri getir şimdi hep ben de diyordum tam her şey çok normal. Ne oldu? Olmayan beynin de gitti değil mi? <laughs> Lan bırak elimi ıstırma! Isırma beni ıstırıyor oğlum! Birisi şu köpeği üstümde rahatsız! Aa bugün elini veren ambulans! Lan bırak artık elimi sana kaç kere elimi bırakmanı söyle... şöyle ya tamam. Akıl ol iki saniye akıl ol be. Allah oğlum manyak mısın nesi sen kaç bırak falan!